Herkese merhabalar. Nisan ayına hoş geldiniz. Evet, çok dolu bir Nisan ayı gündemine merhaba diyor olacağız. Öncelikle güneş tutulmasının etkilerini ay tutulmasının akabinde bu hafta almaya başlıyoruz. Hepimizin hayatında zaten hepimiz hissetmeye başlamışızdır. Burada iki Nisan'dan itibaren Merkür de artık geri hareketine gidecek. Tabii ki Merkür'ün yönetici burçlarından İkizler ve Başak. Sizler için çanlar çalıyor İkizler ve Başak. Bu hafta yapacağınız işler, düşünceleriniz bir takım konularda en çok siz etkileniyor olacaksınız. Sizin yönetici burcunuz gezegeni olduğu için. Evet, bizler de hayatımızda tabii ki Merkür'ün retrosunda yaptığımız işlerde hepimiz biliyoruz. Pek çok konularda haberlerin geç alınması, aksaklıklar, engeller, evimizdeki teknolojik aletlerle ilgili durumları da gün yüzüne getirebileceğini hepimiz artık ezbere biliyoruz. Fakat kimsenin bahsetmediği Merkür retrosunda olacak olan olumlu açılardan bahsetmek istiyorum. Eskileri ayıklamak, raflarımızı ayıklamak, yenisi için yer açmak, işte Merkür'ün retrosunda yaratıcı, tasarımsal, farklı düşünceler, içsel farkındalıklar, bir takım içimizdeki durumları fark etmek, eksik kalan yanları görmek, geçmişte virgül koyduğumuz ama aslında çözemediğimiz pek çok olayı da çözebileceğimiz Merkür Retrosu'na girmiş bulunmaktayız. Merkür'ün olumlu yönlerini kullanmakta fayda var. iki Nisan'da Merkür geri gidiyor. Evet, İkizler, Başak yapacakları işler, tekrar kontrol etmek, imza aman atmayalım hiçbir işe. Evet, sonra ilerlediğimizde beş Nisan'da da artık Venüs'te Koç burcuna geçiyor olacak. Siz sevgili Koç burçları, baharın müjdecisi. Biz artık hareketlenmeye başlıyoruz. Hepimizin hayatında bahara merhaba diyen ve Venüs'ün de Koç'taki haliyle ilişkiler ve tabii ki Neptün'e de kavuşuma doğru gidiyor olacak bu haftalarda, Nisan'ın başında Neptün'ün ve Venüs'ün burada artık yeni ilişkilere hazırım. Ee, bir takım fırsatlar çıkabilir aşkla ilgili. Fakat burada önemli olan konu tüm ilişkilerimizde sadece aşk değil, ortaklıklarımızda, arkadaşlıklarımızda, tüm konularda acele etmemek, hızlı davranmamak. Bu bir hevestir. Güdülerimiz ön planda olacaktır. Bu bir hevestir. Hızlıca tabii ki mutlu ve pozitif olan şeyleri kabul etmek isteyeceğiz ama kontrol etmek, Merkür Retrosu'nda olduğumuzu unutmamak çok çok önemli Nisan'da. İlerlediğimizde tabii ki çok konuşkan olacağız. Fikirlerimiz hızlı bir şekilde çalışıyor olacak. Kimilerimizin fikirleri, düşünceleri işte dağınıklık verebilir. Odak noktamızı e, noktalamak, odağımızı, fokusumuzu iyi bir şekilde sağlamak da bu ay başında önemli. Evet, ilerlediğimizde güneş tutulmasına doğru gidiyor olacağız. Güneş tutulmasının etkileri sekiz Nisan e, yirmi bir on sekizde Türkiye saatiyle akşam saatlerinde on dokuz derecede Güneş, Ay, e, Chiron, Chiron, e, hepsi birlikte E, hareket ediyor olacaklar güneş tutulmasında. Güçlü bir güneş tutulması, stresli, gergin, yeni başlangıçlara doğru gitmemizi hedefleyen önemli bir güneş tutulması. Şimdi güneş tutulmasının etkilerinden bahsetmek istiyorum size. Yükseleni akrepte olduğu için e, gündemimize gizli kapaklı ne kaldıysa, geçmişte ne kaldıysa çözemediğimiz, bizi rahatsız eden sağlık durumlarımız olsun, para durumlarımız olsun, aile gündemlerimiz olsun, size hepsini tek tek önünüze getiriyorum diyecek bu güneş tutulması. Hazırlıklı olalım. Tehlikeli e, ve gerçekten e, güdülerimizi tabii ki akrepte olacağı için duygusal hassasiyetlerimizle de ön plana gelecek bir güneş tutulması. Unutmayalım, güneş tutulması bir yıllıktır. Ve bir yıl boyunca da tüm etkilerini alıyor olacağız. Özellikle Satürn ve Mars'ın birlikteliği var. Bunlar iki kötücül diye adlandırılan tüm e, zodyak e, kuşağımızın önemli gezegenlerinden, bizim hayatımıza bir takım hareketleri, sınavları getiren, özellikle Satürn'ün Mars'la birlikteliği e, bir takım sınavları artık hallettin mi, halletmedin mi dermişçesine bu güneş tutulmasında önümüze getiriyor olacak. Artık olması gerekenler olacak diyecek. Pek çok konuda ani e, Jüpiter'in özellikle Uranüs'le yapmış olduğu birliktelik var. Tabii ki bu güzel bir birliktelik. Bu da finansal açıdan da para konularıyla da somut olarak ne yaşıyorsak önümüze somut olarak getirecek e, durumları da anlatmakta. Özellikle haritaya baktığımızda güneş tutulmasında altıncı ve beşinci evler çok aktif. Bu da ne demektir? E, astroloji dilinde evimizin içi, yaşadığımız ortamlar, motivasyonlarımız, işte çocuklarımız, hobilerimiz, sevgimiz, aşkımız, işte yapmak istediğimiz ilişkiler, ee, yine altıncı ev olduğu için sağlık, e, altıncı evde hizmet verdiğimiz kişiler, e, çalışmalarımız, e, alt üst çalışanlarımız varsa bunlar, tüm bu konuları içine alacak şekilde burada Güneş, e, Chiron ve Ay ile beraber on dokuz derecede bir şeyler başlatacağım diyor. Burada öncü harekette olacaklar. Mars etkili, eylem etkili, yani bir şeyler olacak burada. Ee, tabii ki burada Merkür retro olduğunu unutmayalım. İyi niyetli e, Chiron'la beraber, e, yaralı şifacıyla beraber. Yani bir yerlerden bize yara verecek veya yaralı olduğumuz yerden tekrar problemleri bize hatırlatacak. Burada düşüncelerimiz, sözlerimiz çok ön plana geliyor olacak. Bu düşüncelerimiz ve sözlerimizle harekete geçme yanlarımız. İyi düşünmeliyiz, iyi şeyler söylemeliyiz, iyi noktalarda hareket etmeliyiz ve işlere ne olursa olsun mücadele gücümüzü yitirmeden devam etmeliyiz ki zira Mars ve Satürn mücadeleli bir güneş tutulması olduğundan da bahsetmekte. Eski düş- düşünce sistemlerini artık yıkıyorum diyecek. Yerine size şifacı E, Chiron'la beraber yeni yanlarınızı görmek için, e, gölgede kalmış yerlerinizi e, görmek için bu güneş tutulması aydınlatıyor olacak. İçinizde gölgede kalmış taraflar, kendinizle ilgili, seçimle ilgili, e, seçim, kendi hayatınızın seçimleri ve aynı zamanda önümüzde gelecek olan seçimlerle de ilgili tabii ki ülkemiz haritası olduğu için burada tabii ki dördüncü ev üzerinde de etkileri var, çok önemli. Günlük hayatımızda, aile hayatımıza yansıyacak, gün yüzüne çıkartacak, işte finansal ev içinde tabii ki burada Mars ve Satürn aktif olduğu için kazalar, yaralanmalara da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Uyanık olmamız gerekiyor ve tetikte kalmamız gerekiyor. Fevrilik yerine elimizdeki tüm tedbirleri almak. Burada yatırımlarımızda özellikle önemli konularda e, risk almamak ama tabii ki emin olduğumuz konularda da yatırımlarımızı yapmak önemli. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Asla durumlardan dolayı bu şekilde açıklamak mecburiyetindeyim. Merkür'de retro olduğu için ve Venüs'te tabii ki Koç'a ilerlemişti. Burada hareket eylemini çok arttırıyor ve öncü bir durum. Ee, Chiron'la Güneş burada iyimser, ee, bazı noktalarda bize ışık tutuyor olacak. Karşımızdakine yardımsever olmak, empati kuruyor olmak, hizmet ettiğimiz alanlarda daha iyi hizmetler sunmak, sağlık sektörü, doktorlar, bunlarla ilgili konularda yeniden konuşacağımızı anlatmakta. Özellikle Mars'ın Satürn özellikle birlikteliği ve su grubundaki birlikteliği bir takım güdüsel olasılıkları da ön plana getiriyor. Burada tedbirli olmak, tabii ki bazı şeyler hayatımızda çözülüyor olacak. Bunları görmeye başlamışızdır. Çoğumuzun hayatında artık bir takım durumların altını çiziyor. Hijyen konuları. Ee, belki bu salgın hastalıklarla ilgili, çocuklarımızın hastalıkları ve sağlığıyla ilgili de önemli noktaların altını çiziyor olacak. Hijyenle ilgili, çünkü burada e, hijyen e, asteroidi de birlikte çalışıyor olacaklar. Bu göstergeler sağlığı göstermekte. Yine sular, yeme içme konuları balıkta hareket edeceği için yediğimiz gıdalar, işte zehirlenmemeye dikkat etmek, gıdaların G D O'ları, bunlar belki yeniden gündemimize geliyor olacak. İyileşme sürecinde olacağız. Yaralarımızdan şifa bulacağız adeta. Chiron burada eskileri rafa kaldırıyorum ve içinizdeki görmeniz gereken noktaları da sizlere getiriyor olacağım diyor. Bu güneş tutulmasında on dokuz derece ile beraber bir şeyleri başlatacağım diyecek hayatımızda. Burada Güneşle Chiron'un birlikteliği çok önemli. Bir dönemi kapattığını da düşünebilirsiniz. Şöyle bir baktığımızda tarih haritalara iki bin on sekiz yılında yine Mart ayında Güneş'le Chiron birlikte hareket etmiş. iki bin on sekizde biliyorsunuz pandemi dönemiydi ve yine sağlık konuları gündemimize gelmişti. Yine e, uluslararası mecrada da bir takım kararlar alınıyordu. Yine e, bu dönemde de savaşla ilgili biliyorsunuz önemli bir savaş gündemi var dünyada ve ekonomik durumlar var. Bir takım çarklar değişmeye başlıyor ve bunlarla ilgili önemli eylemlerin alındığını, yönetici vasfında, lider vasfındaki pek çok devlet yöneticisinin konularının önümüze geleceğini gösteren göstergeler var. Tabii ki bu tutulmanın olumsuz açıları yok sadece. Olumlu açılar da çok etkin. Olumlu açılarına şöyle baktığımızda Jüpiter'le Uranüs'ün güzel bir birlikteliği var. Bu da uluslararası mecrada pek çok yeniliğin, pek çok yenilikçi hareketin, teknolojinin, medyanın, yapay zekanın bu gibi konularda e, olayları çözmemize yardımcı olacağını anlatmakta. Tarih boyunca şöyle baktığımızda e, bu dönemde işte aceleci, sabırsız alınan kararların bir tekrarı niteliğinde olacak olayları da göstermekte. Tabii ki ülkemiz haritasında seçim çok önemli. Burada yine bir tekrar eden durumdan bahsediyor Merkür Retrosu. Tekrar eden durum, yine geçmişte kalan aceleci, fevri alınan kararları göreceğiz, olacağını görebiliriz. Burada ateşkesle ilgili de tabii ki Jüpiter ve Uranüs'ün güzel birlikteliği hem teknoloji anlamında yenilikleri getirirken hem de dünya savaşıyla ilgili işte İsrail, Gazze olsun, Rusya, Ukrayna olsun buradaki bir takım durumlarla karşı karşıya kalacağız ve burada uluslararası mecrada önemli ateşkes yönünde şifalanma, iyileşme, insanlara yardım etme, yaraları sarma anlamında uluslararası önemli kararların alacağını görmekteyiz. altıncı ev çok pek sevdiğimiz bir yer değil maalesef. altı on iki ile beraber çalışacak. Yine Mars burada hareket ediyor olacak. Yine Mars'ın özellikle güdüsel durumlar, burada duygusal konular, hassasiyetler, sağlık, çocuklar, bunlarla ilgili gündemler olabilir. Pek hoşlanmıyorum söylemekten ama burada Mars ve Satürn maalesef malefik dediğimiz durumları ön plana getirecek. Bizim kişisel hayatlarımıza şöyle baktığımızda ailemiz, kendi yaşam alanlarımız, bu yaşam alanlarında işte sağlığı içeren e, konular, özellikle hijyenin altını çizmekte. Burada e, asteroid var. Bu hijyen asteroidi diye söylediğimiz sağlıkla ilgili, işte hijyenle ilgili, yemekler, gıdalarla, tüketimle, beslenmeyle de ilgili konuları önemli bir vurgusu var. Özellikle alışverişlerimiz e, bu güneş maksimumda hareket ediyor olacak tabii ki bu güneş tutulması ve tam güneş tutulması olacak. Burada yediğimiz, içtiğimiz, tükettiğimiz konularla ilgili önemli hijyen konularını hatırlatıyor olacak. Markette tüketim tarihlerine lütfen çok çok dikkat edin. Burada zehirlenmeler, bu gibi vakalar, yine sular, e, Mars ve Satürn'ün sudaki görüntüsüyle de yediğimiz, içtiğimiz sularla ilgili de konular gündemde. Güneş tutulması Koç'un ikinci dekanında gerçekleşiyor. Tarihi astroloji durumlara baktığımızda yeni liderlerin gün yüzüne çıkacağını anlatan bir öncü hareketi var. İkinci dekanı tarihte önemli vurguları olduğunu görmekteyiz. Halk, hizmet etmek, çalışmak, doktorlar, asgari hareketler burada giderek gündemlerini arttırıyor olacak. Ülkemiz haritasına da baktığımızda tabii ki ülkemiz yükselen yengeç ve akrepburcu olduğu için çok çok etkilerini alıyor olacak burada akrepteki görünümünden dolayı.
Yine yönetici pozisyondaki kişiler, lider kişiler, güçlü kişilerle ilgili gündemleri göreceğiz. Burada tabii ki baktığımızda bu liderlerin e, uluslararası mecrada da önemli haberleri, belki ölümle ilgili durumlarda söz konusu olabilir. Sağlık durumları, güvenlik ve güvenliğin de altını çizmekte. Burada e, önceki zamanda baktığımızda iki bin on sekizde yaşanan durumlarda ön plana gelmekte. iki bin on sekizde hatırlıyorsanız bir pandemi başlangıcı olmuştu. Burada yine önemli gündemler, güvenlik alanları, yine buna benzeyen durumları da getireceğini söylemekte. altıncı ev girişi yoğun olduğu için burada sağlık, hizmet hareketi çok ön planda olduğunu söylüyor. Yine sosyal medya, Jüpiter ve Uranüs'le birlikte bu da tabii ki sosyal medya, hareket, teknolojiyle ilgili teknolojinin kullanımı, belki haberlere çok dikkat etmemiz gerektiğini, işte yozlaşan, çünkü Merkür retro olacak. Burada haberlerin gerçekliği, sanal gerçeklikler, hani deepfake dediğimiz sahtecilik, derin sahtecilik, e, yayın da kullanımı ile beraber bunların altını ve hepimizin halk olarak da sınanacağını gösteren göstergeler var. E, ulusal boyutta da bu şekilde ilerleyecek. Güneş tutulmasına baktığımızda ay özellikle incelemek istediğim noktalardan bir tanesi oldu. Sizler için anlatmak istiyorum. Yeni ay kök ailesi, biliyorsunuz ayın döngüleri var ve bu ay döngüleri de güneş tutulmasında yeni aile, her güneş tutulması yeni aile beraber hareket ettiği için e, yine burada önemli bir kök ailesinin de altını çizmekte. Koç biliyorsunuz öncü nitelikte ve bu güneş tutulması ile beraber ay ile güneş bir şeyleri başlatacağım diyor. Sen hazır olsan da olmasan da öncü nitelikte eylemler getiriyor olacağım diyor. Ve güneşe baktığımızda iki bin on dört Güneş Saros ailesinden yüz kırk sekiz numaraya aitmiş. Bu da gazeteleri açıp baktığımızda Rusya ve Ukrayna savaşı ile ilgili önemli gündemlerin gün yüzüne çıktığını anlatmakta ve bu e, tabii ki kişisel hayatlarımıza baktığımızda sonlandırmalar ve yeni başlangıçlar içinde bir e, ışık yaktığını ve bu gündemleri e, ön plana getireceğini söylemekte. Belki bir şeyleri sonlandırdınız. Bunları tekrar ederek, tekrar önünüze getirerek gerçekten sonlandırdınız mı? Yeni bir şey hazır mısınız diye sizi sorgu, sorgulayacak bir güneş tutulması. Devam edelim güneş tutulmasının etkilerine. Güneş tutulması kuzey ay düğümü, güney ay düğümü biliyorsunuz Koç ve Terazi aksına geçmişti. Özellikle bu ay Koç ve Teraziler çok önemli etkiler alıyor olacaklar zaten. Yükselen Koç ve Koç ve Teraziler. Ee, Kuzey ay düğümü biliyorsunuz Venüs Koç'ta zaten hareket ediyor ve burada yine ilişkilerle ilgili e, tabii ki bu e, kök ailesi içerisinde ayın güney ay düğümleri ekseninde Ekinoks, Ekinokstaki hareketinden dolayı da ilişkilerimizle e, sert tutulmalar, sert durumlar, işte finansal konularda için alacak şekilde sevdiğimiz şeyler, çocuklarımız, bunlarla ilgili fevri, ani, aceleci tutumlar, kararlar almaya iten durumlar oluşabilir. Burada tedbir almak, önlem almak, öncesinden bazı şeylere hazırlıklı olabilmek, öngörmek çok önemli olacak. Özellikle günlük hayatımızda oldukça aktif Agresif, fevri durumları ön plana getirebilir. Bunlara karşı dikkatli olmalıyız. Birazcık zararlı durumları da var. Cesur atak durumları var. Ee, yine burada tabii ki Merkür e, retro hareketinin oluşu bizim bir takım gölge taraflarımızı görmemize engel olabilir. Chiron burada yaralı şifacı bizi önce yaralayacak, sonra yaraladığı yerden sınava tabi tutacak. Bu konularda biraz içinde tutkular da var. Değiştirmek için kimi insanların baskıcı, tutucu yönleri de ön plana gelebilir. Burada sevgide kalmak, sevgide olmak, iyi düşünmek, iyi şeyler söylemek çok çok önemli. Neyse ki yirmi beş Mart'a şöyle baktığımızda ay tutulmasında denge ve seçimlerimizin bir duygusal açıdan rövanşını yapmıştık. Bu güneş tutulmasında e, hala şansımız var olduğunu göstermekte. E, kimilerimizin evcil hayvanları, yine minik dostlarımızla ilgili e, hayatımızda önemli gündemler gün yüzüne gelebilir. Burada adalet sistemiyle ilgili, hayvan hakları ile ilgili de önemli gündemleri bizim hayatımıza çekebileceğini anlatmakta. Evet, Nisan ayına şöyle devam ettiğimizde güneş tutulması Nisan ayına damgasını vuruyor. Burada neler yapabilirim derseniz, burada özellikle mücadeleden kaçınmamak, işte rekabet gücü, inisiyatifi ele almak, bu sırada tabii ki tedbirli, işte te, temkinli olmak. Hani derler ya, acele fevri değil, iyi bir şekilde eyleme geçebilmek, kendi yolumuzu çizerken karşı tarafı incitmemek. Yani kendimiz tabii ki inisiyatif almamızı istiyor koç burada. Ne yapıyorsak işte gerek ailemizdeki düzen olsun, e, paramızı kazanmak olsun, evimizin içindeki çocuklar, aile bireyleriyle olsun. Burada inisiyatifimizi alırken karşı tarafla iyi konuşmak, iyi anlaşabilmek. Tabii ki zor olacak güneş tutulmasına, çünkü duygularımız birazcık hoplatan durumlar oluşabilir. Yine sizin için önemli mevzular ön gün yüzüne gelirken, bunları değerlendirirken seçimlerimizi cesurca korkmadan üstüne gidebilmek. Sonuçta o inisiyatifi alıp eğer sınavımız neyse onunla da yüzleşebilmenin önemini vurguluyor. Eski kapılar kapanacak, yeni kapılar açılacak. Yenisi için hiçbir kapıyı açmamazlık etmemek, yeni şeyleri denemeye yelken açabilme cesaretine sahip olmak diyor. Bu güneş tutulmasının haritasının özeti bu şekilde. Olumlu etkiler getirecektir bu şekilde eğer davranabilirsek olumlu yanlarını da görebiliyor olacağız. Çünkü burada aslında çalışma ve sistem kurmaya da çok önemli bir vurgusu var. Ceres Oğlak'ta hareket edecek. İyileşmek adına çalışmak, düzen kurmak, cesaretle ele almak, yeni şeyleri deneme, eskileri kapatmakla ilgili bir takım önemli gündemleri geliş, getirecek. İlişkiler zaten mercek altında. E, ilişkilerle ilgili ben merkezci tutumlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Burada büyük bir fark var. Kuzey ay düğümü Koç'a giderken aslında Seçimleri ben yaptım, benim dediğim olacak, zorba ve baskıcı şekilde değil. Daha ziyade burada seçimlerimizi ön plana getirirken tabii ki karşı tarafı da anlayabilmek, ben merkezci olmak yerine özgün kimliklerimizi paralel bir şekilde karşımızdakiyle sunabilmek çok önemli. Güvenlik, yaşamımız, sevgi bağlarımız üzerinden hassas bir güneş tutulması yaşayacağımızı gösteriyor. Ee, burada Jüpiter ve Venüs tabii ki güzel etkileri var parasal anlamda ama kesinlikle yatırım olarak algılamayın. Olumlu açılarından bahsetmek istiyorum. Bankacılık, para, finans, işte bu bitcoinler, bunlarla ilgili bir takım spekülatif e, haberler ortaya çıkabilir. Bunları tabii ki denetlemek çok önemli. Merkür Retro yapacağından bahsetmiştim. Yatırım olarak algılamayın ama A I'ın çok geliştiğini biliyorsunuz. Yeni programlar çıktı ve bu programları kullanmak, belki öncesinde bu programları denemek ve yatırım, yatırımlarımızı riske atmadan e, cesur hareketlerle oradaki belki sistemleri ve e, dinamikleri çözmek adına da bize güzel etkiler taşıyacak. Özellikle Jüpiter ve Uranüs. Bundan çok bahsetmek istiyorum. İnsanlara hizmet için kullanmak. Tabii ki bunları hizmet için kullanırken sevdiğimiz konular, maddi konularda sevdiğimiz konulardan para kazanmak. Yeni bir dünyanın kapılarının açıldığında habercisi. Burada özellikle tutulmada Koç, Aslan, İkizler ve Yay, bu dört burç üzerinden özellikle ateş elementi yönünde şanslı görünümler olduğunu söylüyor. Teknolojik bir takım konulara hızlı bir şekilde adaptasyon sağlayabileceğini görmekteyiz. Bu burçların Koç, Aslan, Terazi, pardon Koç, Aslan, İkizler ve Yay. Burada sistemleri kolay değiştirip kolay adapte olabileceklerini anlatmakta bu dört burç ve yükselen burç ve haritalarınızdan bakabilirsiniz hangi alanlara denk geliyorsa özellikle Koç bulunduğu yer çok aktif olacak. Lütfen haritalarınızdan buradan kontrol edebilirsiniz. Tabii ki hepimizin haritaları bambaşka olduğu için etkileri de başka olacaktır. Sabit yıldızlardan bu güneş tutulması Plüton Alter sabit yıldızıyla konu, birlikte konuşlanıyor. Yükselenin A S C'si Akrep'le beraber hareket ediyor. Önemli bir vurgu. Mücadele edeceğiz diyor. Katlanmayı, mücadele etmeyi, cesur olarak her şeye rağmen hareket edeceğimizin habercisi. Olayların tekrarından bahsetmiştim. Jüpiter Aldebaran yıldızı ile beraber hareket ediyor. Önemli liderlerin, ünlü kişilerin haberlerinden bahsettik. Burada sözleri cesurca sarf edilmiş durumlar, eylemlerin ön plana çıkacağı, baskılar, işte zorlu şartlar, alışverişler, marketler, e, kronik hastalıklar, ateşli rahatsızlıklar, bunlarla ilgili durumlarda ön plana gelebilir. Özellikle bu güneş tutulmasına giderken önemli gündemlerden bir tanesi baş bölgesi. İşte baş bölgesiyle ilgili, mideyle, bağırsaklarla ilgili Buralarda problemler çıkabileceğini, kulakla ilgili, baş ağrılarıyla ilgili önemli rahatsızlıklara da dikkat etmemiz gerektiğini anlatan görünümler var. Dünya astrolojisine baktığımızda savaşları anlatmakta. Burada Aldebaran'ın Jüpiter'le yapmış olduğu birliktelik, özellikle kavuşum çok önemli. Şiddetli, yoğun şiddet olayları olabileceğini, bunların dünyada, dünya mecrasında izleyebileceğimizi, bazı e, facialar oluşabileceğini de anlatan dünya astrolojisindeki sembollerle ili, e, ilişkilendirildiğini görmekteyiz. Şöyle bir ülke haritamıza da kısaca bakmak istiyorum. Özellikle yükselenimiz Yengeç ve Güneş Akrep'te olduğu için de büyük gündemleri bizlere taşıyor olacak. Lider, yönetici vasfındaki insanların çok önemli gündemlerini görüyor olacağız. Belki burada tutuklanma haberleri, yine hapishaneler, askeri hareketler, bunlarla ilgili de önemli hassasi noktalar, hassasiyet, duygusal hassasiyet taşıyan şeyler yaşayacağız. Acil durumlar, burada güvenlikte neler alınabilir, ne kararlar alınabilir, riskli durumlarla ilgili çeşitli protokollerin, yine içinde para ve finans, bankacılık sektörünün de önemli gelişmelerine tanık olacağımızı anlatan bir güneş tutulması hayırlı olsun. Evet, umarım ülkemize, vatanımıza güzellikler getirir, bir şeyleri fark edip tabii ki ilerlememizi sağlayacağına gönülden inanıyorum. Evet, on dokuz Nisan'a doğru geldiğimde güneş tutulmasını bu şekilde bitirdim. Ayrıca size çekim yapacağım. on dokuz Nisan'a şöyle baktığımızda Güneş Boğa burcuna geçiyor olacak saat beşte. Güzellikler tabii ki Venüs'ün insanlarısınız siz sevgili boğalar. İyi ki doğdunuz. Burada bizler için günlük hayatımızda konfor, iyi bir şekilde yaşamak, sağlık konuları, yeme içme konuları, bunlar gündemimize gelecek. Tabii ki Venüs hala Koç'ta ve burada kişisel tercihlerimize risk almak, burada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tercihlerimizde bazı insanlar karşılaşacağı sert durumlar var. Çünkü on dokuz Nisan'da, yirmi Nisan'da Güneş Plüton'la dik açıya geçiyor olacak. Güneş tutulmasının akabinde de Plüton'la sert kontağa geçecek. Burada işte kimilerimiz için lütfen haritanıza bakın. Kozmetik işlemler, güzellik işlemleri, bunlar için acele etmemenizi öneririm. Biraz sert durumlar söz konusu, haritalar farklı olacağı için etkileri de sert bir şekilde bize gelebilir. Evet, sonrasında pembe dolunaya geliyor olacağız. yirmi dört Nisan'da sıfır iki kırk sekizde Akrep Burcu'nda dört derece pembe dolunay gerçekleşiyor olacak. Pembe dolunayın dememizdeki sebep eski Amerikan yerlileri zamanında Avrupa kaynakları da aynı şeyi söylemekte. Tabii ki Koç burcuna geçtiği için son dönemlerinde on üç tane ay var bu yıl ve artık çiçekler, bahar dalları pembe bir renk görülmüş. Yosun pembesi bir renk görülmüş.
Bundan dolayı da aslında buna pembe dolunay denmekte ve aynı zamanda da önemli bir gösterge daha var. Chiron görmekteyiz yine biz burada. Ee, evet, Akrep'te dört derecede derin gölgede kalmış yanlarımıza şifa getireceğini anlatmakta. Ee, burada işte dolunayda tabii ki en içsel durumlarımız, işte kalbimizin derinliklerinde yaşadığımız hayatımızın getirdikleri sorumluluklar, kendi hayatımızı ne kadar yönetiyoruz, ilişkilerimiz, bunlarla ilgili kişisel kararlarımızın değişkenliğe uğradığı ve bunlar artık net bir şekilde göreceğimiz durumları anlatmakta. Yine Mars, Satürn, Neptün balıkta hareket edecek. Kişisel kararlarımız değişkenliğe uğrayabilir. Sorumluluklarımızın yükleri ağır gelebilir. Burada mutlu olduğumuz konular, bizleri neler mutlu ediyor, bunların ön plana çıkışı. iki sekiz aksa aktif olacak. Kendimizi ne kadar beslediğimiz, varlığımızı ne kadar doldurabildiğimiz, nelerden, hangi kaynaklardan beslendiğimiz sadece para değil elbette. Bunları nasıl hayatımıza dönüştürerek kullandığımızda önemli olacak. İlişkilerimizde daha olumlu, ılımlı, şans getiren durumları da getiriyor olacak Chiron'un buradaki hareketi. Çevremiz ve dostlarımızdan aldığımız destekler yeni e, para ve finans kaynaklarımız olabilir sanki adeta onu anlatmakta. İkisel, ikili ilişkilerimizde, ikili tüm ilişkilerimizde iş, ortak, partnerlik, bu durumlarda hızlı gelişmeler olacağını gösteriyor bu pembe dolunay. Ve iletişimimiz tabii ki çok önemli olacak. Artık yirmi dördünde hala Merkür gölge hareketinde olacak. Burada yaratıcı durumlar söz konusu, işte sanatsal, ilham verici konular, e, ilişkilerimizde neler beklediğimiz, yine on derece Kova'da A S C'de Plüto var. E, sorumlulukları tekrar hatırlatacak. Sorumlulukları yaparken hayatımızdan ve ilişkilerimizden neler kazanıyoruz, neleri gün yüzüne getiriyoruz diyen bir dolunay. Kalbimizin en derinlerinde bunları nasıl iyileştireceğimizi öğreneceğimiz ve karşımıza çıkan tüm olayları anlatan bir dolunay. Venüs ve e, Chiron birlikte tabii ki yaralarımızı gün yüzüne çıkaracak. Burada ilişkilerle ilgili ne kadar cesur olduk, biz neler ele aldık netleştirecek adeta bu pembe dolunay. Ve bu zamanda sarıp sarmaladığımız gerek ailemiz, yakın partnerimiz, iş ortağımız olsun, nelerle bu zamana kadar yüzleştik? Aslında geçmişle de alakalı. Geçmişte nelerden geçtik, nelere göğüs gerdik, şimdi neredeyiz ve seçimlerimiz neler? Bunların altını çizen pespembe bir e, dolunay olacak. Evet, bu dolunay etkilerini de ayrı ayrı anlatıyor olacağım. Fakat ay sonuna doğru en önemli etkilerden bir tanesi de Güneş ve Plüton karesinin devam ediyor oluşu. yirmi Nisan civarında çok aktif olacak. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. Gerek işimizle ilgili, işte belki iş değişiklikleri olabilir, yeni bir yere gitmek, taşınmak. Burada bir şeyleri tamamen yıkacağım, kaldıracağım diyor ve hayatımıza yeni şeyler sokacağım diyor. Burada liderler, bizim ülkemizle ilgili lider vasıflı uluslararası mecraya da baktığımızda evrensel konularda sınır tanımayan, hepimizin hayatında hepimizin izleyeceği konuları getirecektir. E, kimilerimiz için bu kavuşumda belki biraz Bahar yorgunluğu da adı verilen e, bir takım hani uyuşukluk yapmak istememe motivasyonumuzu da düşürebilir. Tabii ki bazılarımız için de koç ve ateş enerjisi yüksek olanlar için de burada hareket getirecektir. İşleri bir e, mücadele hıncı ve e, hırsıyla ele alma verecektir. E, buradaki güzel Nisan'ın önemli güzel açıları Jüpiter ve Uranüs'ün etkileri, teknolojik etkileri, güzel gelişmelere kapı açacak banka ve finans konularında bir takım hızlı, ani, sürprizli durumlar getiriyor olacak. Bunlara hazırlıklı olmakta fayda var. Nisan'ın sonuna doğru Dolunay'dan da geçtikten sonra Venüs artık Boğa'da ilerliyor olacak ve kendi gezegeni, kendi burcunda olacak. Keyifli, hoş, sohbetli, kahkahalı, yemeli içmeli günler olsun inşallah. Burada Plüton etkileri çok önemli. Tabii ki otuz Nisan'a doğru gittiğimizde de artık Mars da Koç burcuna geçiyor olacak. Mars'ın Koç'a geçmesiyle e, çok hareketlenmeler olacak, hızlı gelişmeler olacak. Burada umarım güzellikler, bolluklar, hoş, sohbetli, kahkahalı güzel günleri de bizlere getiriyor olur. Zaten Nisan ayının başında Ramazan bayramına da giriyor olacağız. Hepimize bolluğuyla, bereketiyle, şansıyla istediklerimizi getirir umarım. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Diğer videomda da lütfen izlemeyi unutmayın. Burç burç tüm etkilerini anlatıyor olacağım. Koç'tan balığa kadar acaba bu güneş tutulmasının etkileri bizlere neler getiriyor olacak? Sevdiklerinizle, astroloji sevenlerle de paylaşırsanız benden mutlusu yok. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Sevgi ve selamlarım.